Hepinize merhaba. Almanya'dan gelen ve mutlu sonuca ulaşan hastamızla birlikteyiz. Almanya'da geçirdiği rahatsızlıklar biraz sonra konuşacağız ve sonrasında var olan sperm sayısı tabii 2 milyondu. Hiç hareketli canlı hücresi yoktu. Ve çok umutlu da değildi. Almanya'da umutlu konuşmamışlardı. Ve buraya geldi. Tedavimiz bitti. Tedavimizin sonucunda 30 milyon sperm çıktı. %57 hareketli sperm çıktı. %0'da hareketlilik, %57 çıktı. İnanılmaz bir başarı hikayesi ve şimdi değerli arkadaşımla birlikteyim. Bir dinleyelim bakalım nasıl oldu, neler oldu.
Evet, Almanya'dan geliyorum. Almanya'da benim daha önce bir kalp rahatsızlığım olduğu için ve ağır ilaçlar kullandığım için bir çocuk konusunda sorunumuz vardı. Ondan sonra biz Almanya'da iki defa tüp bebek meselesine girdik ve maalesef bize pek güzel bir şeyler söylemediler. İkisi de olumsuz oldu. Ve ondan sonra biz sizin isminizi duyduk. Ondan sonra araştırdık. Ve dedik ki hani bir son ümit olarak bir de kalkıp Türkiye'ye gidelim, bir bakalım yani orada ne yapabilirler diye. Ondan sonra buraya geldiğimizde de pek fazla hani ümidimiz yoktu, açık açık söyleyeyim. Sizin yaptığınız tedavi, bize verdiğiniz şey olarak gösterdiğiniz yol, evet desteğinizle hani bugünlere geldik.
Destekler, evet.
Çok hani 6 aylık bir süre ilk arkamızda bıraktık. Hani şimdi biz ilk başta çok düşündük. Ya nasıl olacak, nasıl gidip nasıl geleceğiz? Ama hiçbir problem yaşamadık. Hani biz ayda bir kere buraya geldik. 5 günden 7 gün arasında hep değişik bir zaman içerisinde hani terminlerimizi, tedavimizi gördük ve hani sonucun böyle iyi olduğuna çok sevindik, çok mutluyuz. Hani hiç beklemiyorduk.
Evet.
Sizden çok teşekkür ederim hocam.
Sağ olun. Şimdi güzel olan ne? Birincisi bakın yurt dışından geliyor hastamız ama Almanya'dan geldiğinde Almanya'dan geliş gidişler hiç sorun yaşamıyor, hiç sıkıntı yaşamıyor. Dolayısıyla yurt dışından geleceğinizde hiç sıkıntı yaşamadan buraya rahatlıkla gelebilirsiniz. İkinci önemli konu da iyi bir tedavi verdiğinizde 2 milyon spermi, hiç canlı hareketli olmayan spermi bile çok iyi doğal yolla çocuk sahibi olabilecek seviyeye getiriyorsunuz. Dolayısıyla yolları hiç önemsemeyin. Doğru tedaviyi önemsediğinizde de artık doğal yolla bile hamile kalabilecek seviyede sperm sahibi veya yumurta sahibi olabilirsiniz.